İlk mesleki hayatımı mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu, sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastahanaları, sen numune hastahanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indim aşağı bir tane ciliyor, bindim arabaya neyse. Bizim de sürelerin yarısından fazlası hastahana personeli. Dolayısıyla doktor muhtur çevremiz geniş. Anamı aradım dedim ki ya hiç işte, tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hele kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bektir. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak Necla Hanım'ın oğluyum. O Necla Hoca'nın oğluyum merhaba merhaba hayırlı olsun mümesin olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel e, ee, bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çoban da köprüsünün orada derayı aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı. Ee, uyruklar hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz de diyor hazır olun. konsolustan ateşeler de gelsin. Yüzeysel bir otopsi yapar. Kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçakların memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın. 11.45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidiyor. Hakan da demiş ki tamam sayın savcım. Ben bunları bilmiyorum. Sabahtan kalktım gittim. Hakan Hoca'yı buldum. Gel dedi odaya soktu doktor odası. 7-8 tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. Biraz sonra içeri bir tane Cem bu çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi üniformalı polis sağında solunda. Merhabalar günaydınlar. Merhaba günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım geçelim dedi. Tabi tabi dedi geçelim mi dedi ateşler yok mu İran konsolosluğuna? İki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakalli, mitanli, metreden belli. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis. Misolve 3, bir doktor 4, ben doktorun yavralı 5. 2 tane de mil tonu 7. Çıktık yola gittik. Git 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 şu koridor dallanıyor. Koridor soğuklaşıyıkalım. Nogum baktım geldik murka. Buz dolabı gibi bir alüminyum kapı. Kapı avurdu neyse, kapı herifün bir tanesi daştı kapıyı içeriden bize. Olduk 8 kişi. Bura içeri girdik. Herif hemen kapıyı kapattı götüren. Bir dur bak çıkacak oradan. Niğillere baktım ki her taraf mermer, soğuk içerisi. Böyle bir kanal var, hep kırmızı kan akıyor. İşte dolaplarda yer kalmamış, normal hastanenin mevcut ölüleri de var. Fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı aynı musalla taşı. Hacı dedi ki nasıl yapacağız hocam, sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik bir yapalım. Arkadaşlar da indirsin, kaldırsın, yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım, o arkadaş bu mecep. Polis <laughs> bana bakıyor, o yardımcı bu mecep. <laughs> Hepimiz aynı anda döndük morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. e, Miltanlılar zaten köşeden bizi kolizler. Biri sakkalını kaşır. Ulan her bir kaf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem böyle neyse göğüs çukuruna gelmesine bir de böyle kalktı. <laughs> Anan, anam avradın. <laughs> O arkadaki polis ya nasıl hissettin sen O polisin biri yere kapandı daha sen bir sürelerden girdik lan o kapıya birbirimizi öldürüyor lan kapıyı açmaya başladın O ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatım bile yemedim Hele ölünün üstüne düştüm Kafamı kaldırdım savcı Kapıya dövüşürüm Savcıya bir koydum Savcıyla duvara yapıştın abi aman kapıya nasıl düştün Benimdi senindi onun onundi kapı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl ettiyse açtı ama kapıyı açmasın ana ağabey, maraton başladı arkamı bir döndüm ki, Doktor Hakan peşimde. savcıyla yan yana koştum <laughs> Neyse, Ölü de peşimizde. Ne <laughs> Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi hep size tanıdığına kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastahaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanırdım. Oranın arkası aklıma geldi. Arkasına girdim asansörlerin böyle sağdan. Meğer orası böyle yarım der şeklinde tekrar onu koridora bağlar. <laughs> <laughs> ben buradan çıkmamdan ölüyle karşı Uçan <laughs> Bu çankayı <dilerim. gülüyor> üstüne vurdum. Öyle kendi muhattı mu abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağlıydım. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet ediyorum. Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim bir baktım sadece yanımda yatıyor. <laughs> <laughs> sen neydin sen burada? Gündüm <laughs> yanıma Doktor Hakan yatıyor. Bak şöyle burada? Film şeridi gibi aklım gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vurur diye. Bu kusur bir şey oldu. Bir şeyler var diyeyim. Ama parça parça. Ulan sonra bir baktım azilerde de polis. O da sarılık olmuş onca teşhisi koymuşlar onu sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular buldular dedi ortalık karıştı. Ulan kimi buldunuz ne buldunuz? Mega polisin biri sağa kaçış sağ kısa Biraz sonra saç kapı üstü cam. Ancak ölü çıkardığında cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar. Kilitli kapıyı. Bu da dediler, ki, ondan silahı çekip de çekip cami etir. Ama tam kremi de vakıttan yarışır. Kendini lazım atması karnını mardını kesin. <laughs> Neyse getirdiler onu da yatırdılar bir polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdi. Miltanlılar ortada yok. Tanesi geldi dedi ki bulduk bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı. Tek. Şimdi yok. <laughs> Gök birer kaşan da ayakkabı ayakkabı koymuş kaşmış. Oraya içeriye bir tane heyet girdi belli bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar ben mer çok geç olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan hastanenin başhekimi. Tabii la kaytan bıyıklar bıyık altında da geçmiş olsun. Nedir ki savcının da krizi girmiş ya savcı ana avra sevmeye başladı. Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız mı şerefsiz. Ya bir dakika diye sayın abi küfür etmeyin ya. Sakin olun efendim çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam murka konur mu? Eee ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız ya. getirin adamı. <laughs> savcı duran savcı bir dakika. <gülüyor> <gülüyor> Kimi getirin lan? <laughs> Kimi getirin lan? <laughs> Her bir getirdiler her böyle dürüz. Ulan kakan herif. Dedi bu hastahananın dediği kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. Bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor oluyormuş. Bu Mort'taki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkılmış. Bu da anahtarı sefer vermemiş. Demiş ya halanacak. Bak senin yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben gidip kafa bir müdür. Bir büyük rakı içmiş bir avuç leblebini. Gitmiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Gitmiş ölüyü yendirmiş aşağı koyuyor çıkmış. Yetmemiş ölünün üstünü de almış üstüne. <laughs> savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı mı? Senin memurluğun yakacağım dedi. <laughs> dedi sana savcı. Neye korkayım? Ölü de bize diri de. Dedi sana ölüm dağmana koyup. Dedi <laughs> <ödün ya>. <laughs> Koy, <seni> gidin. <gireyim." gülüyor> savcı susturamıyorlar. <laughs> 本当はそれはでき、何ペーセーの人カクトンカクトン。何やってしまった